Bir miktar cevaplayayım. Vaktimiz kalırsa yine soru alabilirim. Ee, Hüseyin Bey'in değişim var mı? Kesinlikle var. Ee, değişim yüksek oranda var. Ee, zaten olmaması yanlış olur. Çünkü Türkiye'deki bütün olumsuzluklar ekonomiden yönetim biçimine, eğitimden işsizliğe, birçok konuda toplumun rahatsızlığı ya da memnuniyetsizliği yüzde yetmiş, yetmiş beş, seksen oranlarında. Böyle bir sorun yumağı içinde olan ülkede değişimin olmaması mümkün değil. Ama değişimi tabii ki motive edecek, umutlandıracak olan da muhalefet bloğudur. Muhalefet bloğu da, bloğu da üzerine düşeni yapmaktadır. Özellikle altılı masanın e, çok bence tarihi birlikteliği ve bunun e, genişlemesi mümkün yolculuğu şu an Türkiye için umut ışığıdır. Tekrar demokratikleşme, daha güçlü bir demokrasiye sahip olma, yüz yıllık cumhuriyetin demokrasiyle taçlanması e, bu masanın ana hedefi. Bizler de buna hizmet ediyoruz. Ee, Osman Bey'in, yani İstanbul'un, yani yöneten Türkiye'yi yönetir e, yaklaşımı üzerinden elbette e, Türkiye'nin az önce de verdiğim istatistikler üzerinden başlangıç konuşmamda İstanbul lokomotif bir kent her yönüyle. Dolayısıyla e, duyarsız bir İstanbul ya da konulara hiç müdahil olmayan bir İstanbul ya da hiç konuşmayan, ağzını bıçak açmayan bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tasvip edilmez. Bu doğru bulunmaz. on altı milyon insanın tarihi bir oyla seçtiği İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Türkiye'deki birçok konuya hassasiyet göstermek, destek olmak, doğruları e, güçlendirme konusunda karakterli adım atmak mecburiyetindedir. Ben de bu sorumluluğu taşımakta e, özen gösteriyorum. E, bu bağlamda bunun anlamı İstanbul'u yöneten Türkiye'yi yönetir elbette değil. Ama o sorumluluk bilinci bende en üst seviyede var. Yani e, Erhan Bey'in dediği hani her zamanki bir soru tabii Cumhurbaşkanı adaylığı meselesi. Yani Cumhurbaşkanı adaylığı meselesi e, elbette ki benim gündemimde yok. Ama benim gündemimde önümüzdeki seçimde değişim var. Hem de tarif edemeyeceğim seviyede var.
E, bu değişime hepimizin ihtiyacı var. Örneğin en başta sorun yaşayan kişi benim. Yani ben burada yüz elli maddelik İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin engellendiği ya da sıkıntı çektiği, zulüm çektiği problemler diye sıralasam yüz elli yetmez yani. Bir yüz elli daha yazarım ama hani bir kısmı bu masanın ilgisini çekmeyebilir. O bağlamda e, Türkiye'deki değişime bu ülkedeki kamu yöneticilerinin ihtiyacı var. Bu ülkenin belediye başkanlarının ihtiyacı var. Samimiyetle söylüyorum ki AK Partili belediye başkanlarının bile ihtiyacı var. Çünkü sözünü söyleyemeyen, sesini çıkaramayan, bir konuda beyanda bulunamayan belediye başkanı AK Partili olsa ne olur, olmasa ne olur? Millet demokrasinin en güçlü kalesi olması gereken yerel demokrat, yerel demokrasi temsilcilerinin kendilerini temsil eden duyguları dile getirmekle mesul insanlar olduğunu bilir ve öyle seçer. Ama Türkiye'de konuşmanın, hak ve özgürlüklerin bu kadar kısıtlandığı bir ortamda e, eminim ki bu değişime onların bile ihtiyacı var. Bu bakımdan ben e, meseleye süreç olarak bakıyorum ve bu sürecin değişimle taçlanması gerektiğine inanıyorum. Kaldı ki yani e, bizim partimizde e, şöyle bir şey yok yani genel başkanla yarış ne haddimize, böyle bir şey olabilir mi? Benim partimin genel başkanı, ben e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisinin genel başkanlığı çok asil bir makamdır. Ama bizde şu da yok. Genel başkandan izin alarak konuşmak, genel başkana şunu söyleyebilirim demek, böyle bir şey de yok. Bunu sormanızı doğru buluyorum çünkü şu anda Türkiye'yi yöneten iktidar böyle hareket ediyor. İnsanlara ne konuşması gerektiğinin metnini verdiğini düşünüyorum ben. Özgür iradeleriyle konuşma kültürünün ne yazık ki iktidar partisinde olmadığını düşünüyorum. Ama biz böyle bir şey yok. Genel başkanımla e, elbette çok paylaşımda bulunan bir kişiyim ama bizim böyle bir ilişkimiz asla olmaz, olamaz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin demokrat prensiplerine bu uygun değil. Ama biz de e, vatansever, e, görevini e, yapma konusunda hassasiyet e, gösteren, Türkiye'nin bu hassas döneminde de ne konuştuğunu ve konuşacağını bilen e, yöneticiler olarak en üst seviyede titizlikle hareket ettiğimizin altını da çizeyim. Bugün bizim gündemimizde ne Cumhurbaşkanlığı meselesi, ne başka bir mesele, ne de kıymetli mevkidaşım, değerli yol arkadaşım Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'la bir yarış söz konusu.
Her yerde, yerde söyledim, burada söylüyorum. Elbette bir hizmet yarışı vardır. Bu da güzel bir yarıştır. İyi yapılan bir şeyi karşılıklı paylaşmak ki yani bir nevi moderatörlüğünde benim yaptığım on bir büyükşehir belediyemiz belki otuza yakın toplantı yaptı bugüne kadar. Bunun sekiz dokuz tanesi de fiili toplantı oldu bir arada. Ve bunların hepsinde önemli kararlar, önemli paylaşımlar yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Fatma Hanım'ın yani Türkiye e, siyasetiyle e, ilgili olmanız, yani sonrası ne olur yolculuğu, böyle bir yolculuk tabii tariflenmez. Az önce söylediğim gibi İstanbul Belediye Başkanı'nın Türkiye siyasetini ilgilendiren konulara olan ilgisinin yüksek olması gayet doğaldır. Ee, ve bu bunun yolculuğunun sonrası ne olur kısmı zaten eğer kişisel olarak tarif ediliyorsa o yolculuktan bir şey çıkmaz. Ama milletin tarif edeceği yolculuk yarınlarda insana ne gösterir onu Allah bilir. İhsan Bey'in e, Trabzon Fenerbahçe kulüpleri arasındaki, Trabzonspor Fenerbahçe kulübü arasındaki gerginlikle ilgili sorusu bence hiç yakışmıyor. Bunun bir an önce bitmesi lazım. Yani teşekkür ederim sorunuza. Spordaki analizine inandığım bir insan olarak bunu sormanız da kıymetli. Türkiye'de hiçbir kulübün, hiçbir hiçbir kulübün değil, herhangi bir kulübün bile kavgası yakışmaz. Çünkü spor kavga alanı değil. Bundan beslenen yöneticiler olabilir. Bundan beslenen kulüp başkanları olabilir, bilemem. Bundan beslenen spor yazarları da olabilir. Bir kısım taraftar da olabilir ama bundan hoşnut olan milyonlar yoktur. Milyonlar asla yoktur. İçim acıyor. Olmaz böyle bir şey.